Sesimizin ulaştığı, emeğiyle ve alın teriyle yaşayan tüm işçilerimizi selamlıyorum. Buradan Sanikey ve Başpınar işçilerine selam olsun. Emeklerimizin, bugünün ve yarınlarımızın hırsızı İlkem Şahin. Doğrudan sana hitap edeceğim. 7000 çalışanı kara kışın ortasında açta açıkta ve çaresiz bırakan İlkem Şahin. Hayallerimizin, umutlarımızın ve yarınlarımızın katili İlkem Şahin. GQ Man of the Year 2023'te yılın farkındalık yaratan iş insanı ödülü alan İlkem Şahin. Hidroelektrik santralleri, mandıraları, zeytinyağı tesisleri, fabrikaları, yapım şirketleri ve daha sayamayacağım onlarca yatırımı olan İlkem Şahin. Tedarik sorunları yaşadığımız dönemde restoranlarda rezillik çekerken mal indirip kaldıran, günlerce eve gitmeyen bize çıkıp gerekirse direksiyona kendim geçerim diyen İlkem Şahin. 1,5 yıl boyunca seni hiç görmedik. Yum Brands'la ters düştüğün, anlaşmaya varamadığın ilk anda 7000 insanın hayatını ve hayallerini çaldın. Ama sana şeref sözü 6999 değil 7000 kişinin tüm haklarını alana kadar durmayacağız, yılmayacağız, direne direne kazanacağız.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Babam beni hiç utandırmadı. Ben de gelecekteki çocuklarımı utandırmamak için yaşıyorum. Senden bu sözlerin üzerine utanmanı beklemiyorum fakat emin ol senin çocukların senden utanacak, bu kadar mal mülk bırakacağına keşke bize onurlu bir isim bıraksaydın diyecekler. O yüzden sana son sözüm şu. Bize yapılan onca haksızlığı yapandan da bu haksızlığa göz yumanlardan da hesap soracağız. Sormazsak yuh olsun bize.
İş gıda, işçisi.
Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz? Tekrar edin arkadaşlar. Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz?
Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz?
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. İş gıda işçisi köle değildir. İş gıda işçisi köle değildir. İş gıda işçisi köle değildir. Birleşince güç oluruz. Birleşince güç oluruz. Birleşmezsek hiç oluruz. Birleşmezsek hiç oluruz. Birleşirsek güç oluruz. Birleşirsek güç oluruz. Birleşmezsek hiç oluruz. Birleşmezsek hiç oluruz. Evet, bütün Türkiye çapındaki işçi arkadaşlar için de ortak bir slogan atarız. İşçiler köle değildir. İşçiler köle değildir. İşçiler köle değildir. Evet, katıl. Evet, işçi arkadaşlar konuşmak isteyen sorunu tekrar tekrar konuşabilir.
Ses geliyor. Ay bu çalışmıyor ki. Şu an ses geliyor. Biz buradan 7000 işçi ve aileleri olarak devletimize sesleniyoruz. Haftalardır çırpınıyoruz. Bizi duymuyorsunuz, bizi görmüyorsunuz. Biz sadece 7000 kişi değiliz. 7000 kişinin ailesiyle beraber 25 bin, 30 bin kişiyiz. Biz kara kışın ortasında açta açıkta bırakıldık ve hiçbir yetkili çıkıp hiçbir açıklama yapmadı. Çalışma Bakanlığı nerede? Hükümetimiz nerede? Biz buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza seslendik. Ama hiç kimse sesimizi duymuyor. Bizi neden bu kadar sahipsiz bırakıyorsunuz? Biz de bu devletin, bu vatanın milleti, bu çocukları değil miyiz? Bizi neden bu kadar sahipsiz bırakıyorsunuz? Size buradan bir kez daha sesleniyoruz. Lütfen bizi görün, sesimizi duyun, bize yardım edin, sesimize kulak verin.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bizler bu markanın mutfağında, siparişlerinde, gülüşlerinde emeği olan 7000 emekçiyiz. Hayallerimizle, umutlarımızla başladık bu yola. Gece gündüz demeden çalıştık, markamızı zirveye taşıdık. Ama bugün emeğimizin karşılığını alamıyoruz. 2 yıl boyunca sustuk, katlandık ama artık yeter. İzin kullanmadan, fazla mesai yaparak, ağır yükler taşıyarak çalıştık. Master Franchise'in yarattığı kriz yetmezmiş gibi şimdi de maaşlarımız ödenmiyor. Yasal tazminatlarımız verilmiyor. Bizim alın terimizle büyüyen bu marka şimdi bizi açlığa mahkum ediyor. Önce insan sözü koskoca bir yalanmış. Yum Brands'a güvenerek önce insan sözüne inanarak çalıştık. Ama görüyoruz ki bu sözler sadece bir aldatmacaymış. İş Gıda isimli işveren devletin boşluklarından yararlanarak iflas oyunu oynuyor ve bizi mağdur ediyor. Peki biz ne yapacağız? Susacak mıyız? Hakkımızı aramaktan vaz mı geçeceğiz? Kabullenecek miyiz? Elbette hayır. Bizler 7000 işçi hakkımızı aramak için bir araya geldik. Biliyoruz ki bu durum sadece bizim başımıza gelmiyor. Dünyada tüm Yum Brands çalışanlarının başına gelebilir. O halde tüm dünyadaki Yum Brands çalışanlarına sesleniyoruz. Uyanın, hakkınızı arayın. Susmayın, unutmayın. Bizler bir aileyiz. Birlikte hareket edersek sesimizi duyurabiliriz. Birlikte güçlüyüz. Hep birlikte omuz omuza vererek bu adaletsizliğe dur diyelim. Sesimizi tüm dünyaya duyuralım.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.